İzmir'in Konak ilçesinde sağanak yağış sırasında elektrik akımına kapılarak hayatını kaybeden Özge Ceren Deniz ve İnanç Öktemay'ın davası sürüyor. Tutuklu yargılanan on üç kişi ve toplamda kırk iki sanığın bulunduğu dava İzmir onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. İddianamede tutuklu sanıklar hakkında taksirle öldürme suçundan on beş yıla kadar hapis cezası talep edilirken bilinçli taksir gerekçesiyle bu cezanın yirmi iki buçuk yıla kadar artırılması istendi. Savcılık ayrıca sanıkların tutukluluk hallerinin devamını ve adli kontrol şartlarının kaldırılmamasını talep etti. Mahkemede sanık taşeron firma yetkilisi Halit Özpelit iddiaları reddetti. Olay yerinde çalışmadığını öne süren Özpelit, aleyhimdeki iddiaları kabul etmiyorum dedi. Tanıklardan Fatih Ufaksa olay yerinde uzun süredir sorun yaşandığını ve Gediz Elektriğe defalarca ihbarda bulunduğunu belirtti. Hayvanların bile o bölgeden kaçtığını gördüm sözleri dikkat çekti.